Herkese merhabalar. ideasoft yazılımdan Melda ben. Bugün iki bin yirmi beşin rekabetçi dijital dünyasında ayakta kalmak ve müşterilerinize sadece birer alıcıdan sadık hayranlara dönüştürmek için ihtiyacınız olan en güzel ve en etkili stratejileri konuşacağız. Öncelikle her şeyin başında hız ve kullanıcı deneyimi geliyor. Hepimiz sabırsızız değil mi? Kendi alışveriş deneyimimizi düşündüğümüzde bir sayfaya girdiğimizde ilk baktığımız şey sitenin hızı. Eğer sayfanız yavaş açılıyorsa o müşteriyi anında kaybedersiniz. Müşteri beklemek istemiyor. Hızlıca işini halledip alacağını alıp çıkmak istiyor. Bu noktada sitenizin hızının iki bin yirmi beş standartlarında kusursuz olması gerekiyor. Hızdan sonra sıra görsel ve güven çekiciliğine geliyor. Tıpkı sokakta bir vitrine bakıp içeriye girmeye karar vermemiz gibi. Dijital dünyada da görsellik belirleyicidir. Müşteri sitenize girdiğinde bir güven ve profesyonellik hissi almalı. Bu yüzden ürünlerinizin her detayını gösteren yüksek çözünürlüklü ve çekici fotoğraflar kullanmalısınız. Temiz, modern ve kullanıcı dostu bir site tasarımı müşteriye o sayfanın güvenilir ve kaliteli olduğu izlenimini verir. Tasarım aslında dolaylı yoldan bir güven inşa aracıdır. Bir diğer kritik nokta müşterinin kendine özel ve avantajlı hissetmesidir. Müşteriler promosyonlardan, kampanyalardan ve özellikle kargo avantajlarından yararlanmayı severler. Puanlar, hediye çekleri ve özel taksit imkanları müşterinin demek ki bu site bana değer veriyor ve ayrıcalıklar sunuyor algısını yaratarak onu sizden alışveriş yapmasına teşvik eder. Bununla birlikte müşteri memnuniyetini artıran bir unsur da ürün çeşitliliği ve kombin desteğidir. Müşteri tek bir ürün için girdiği sitede ilgili diğer ürünleri de bulabilmeli. Ona baktığı ürünle ilgili kombin önerileri veya tamamlayıcı ürünleri sunarak kafasında acaba bunu nereden bulurum sorusunu oluşturmadan tüm alışverişini size tamamlamasını sağlamalısınız. Tüm bunların temelinde ise güvenlik ve şeffaflık yatıyor. Müşteri size kredi kartı bilgisi ve ev adresi gibi kişisel verilerini emanet ediyor. Bu noktada veri güvenliğini sağlamalı ve ödeme süreçlerinde şeffaf olmalısınız. Ayrıca bizim de çok iyi bildiğimiz gibi ideasoft gibi güçlü altyapı sağlayıcıları e-ticaret sitelerinin bu temel güvenliğini, site hızını ve mobil uyumluluğunu yüksek standartta sağlamasına olanak tanır. Doğru bir altyapı seçimi tüm bu güven ve hız unsurlarını sağlamada kritik bir başlangıç noktasıdır. Toparlamak gerekirse hız, görsellik, ayrıcalık, çeşitlilik ve güven iki bin yirmi beş e-ticaret dünyası temel taşlarıdır. Unutmayın, bu stratejileri uygularken ideasoft gibi güçlü altyapıyla çalışmak size büyük bir rekabet avantajı sağlayacaktır. Umarım bu stratejiler işletmenizin başarısını bir üst seviyeye taşımanıza yardımcı olur. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğeni tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek bol satışlı günler dilerim. Hoşça kalın.